Benim şekerim yok.
Şekerin mi yok?
Hı hı.
Şeker kalmamış.
Evet anne.
Babaya söyleyeyim sana alsın.
Evet.
Ama şeker çok pis.
Hı.
Dişlerin bozulur kızım.
Annem dişim saydım. Dişim saydım ama.
Dişini fırçalayacağım.
Evet.
Ama dişlerin çürür yine. Çok yersen şeker.
Ama izlem anne.
Yiyeceksin.
Evet ama
Sen şeker çok mu seviyorsun?
evet. Ama tanımıyor. Ben dişim fırçaladım, macun yaptım.
Hmm.
Evet.
Ama şeker fazla yeme.
Tamam anne.
Tamam.
Ama beraber. Ama birlikte tamam mı? Sen ben tamam mı?
Tamam. Beraber yiyeceğiz.